Hoş geldiniz. Carl Gustav Jung'ın işte sembolizması, oradan başladı zaten ben de bu konulara girmeye, sembolleri derinleştirmeye. Sonra hermetik sembolizm karşıma çıktı ve Human Design'da bütün bilgiler birleşip bugünkü eğitimi başlattım. Yani bugün ne konuşuyoruz aslında? Bilinç seviyeleri eğitiminin birinci dersindeyiz. Öyle bir algıya düştüğünde hayatta bir meydan okuma başlıyor. Meydan okumadan kasıt da işte isyan. Yani benim meydan okumam babamın meydan okumasından farklı. Hatta ben diyorum ki ben babam değilim, ben dedem değilim, ben onlar gibi değilim. Evet doğru, sen onlar gibi değilsin. Sen yeni bir bilinçsin. Senin meydan okuman yeni ama yanıt her zaman eski. Hep eski yanıtı alıyorsun. Yani eskiyi, şartlandırılmış tepkiyi anlamak çok önemli. Yani bu fotoreseptörler biyolojik olarak önemi ışığı diyor. Görülebilir elektromanyetik radyasyonu çeviriyor. Işığı ne yapıyormuş? Sinyallerle biyolojik süreçleri başlatıyor. Senin dünyanı yaratıyor. Peki ya kalbimiz? Galaktik ana bir bilgisayara bağlanan gerçek bir anten. Vücudumuzdaki en büyük elektromanyetik alanı üretiyor. Beyinden 5000 kat daha güçlü. Bir organ değil, bir portal. Dikkat edin. İşte o portal zaten bilinçler arasındaki perdeleri kaldırıyor. Bu yük ışık. Yani sana gelen ışığın kaynağı hangi çizgiden geliyor? Oradan onu da görüyorsun. Ve hafızayla kodlanmış bir ışık. Az önce dedim ya, hafıza ama sadece atalardan gelen hafıza değil. Kozmik hafıza da değil. Rabbinden gelen hafıza, ilk ışıktan gelen hafıza da orada. Ama asıl ilginç olan şey, DNA'mız sadece bir depolama birimi değil, bir kuantum alıcısı. Görünür spektrumun ötesindeki frekanslara ayarlanabilir. Bu yüzden düşünceler fiziksel şifayı tetikleyebilir. Bu yüzden niyetler biyolojiyi şekillendirebilir. Bu yüzden rüyalarımız bu dünyaya sızar ve bize mesaj verebilir. Şimdi Allah ne diyor? Ben size işte şah damarınızdan yakınım. Yani ne var? 6 çizgiden birisin. İşte 6 renkten, 6 tondan, 5 tabandan birisin. Bunları çarptığında 1080 farklı varyasyon çıkıyor her bir kapı için. Bak sadece bu güneş kapının için 1080 farklı varyasyon var. Aslında bu altta daha fazla ama oraya girip kafanızı karıştırmayayım. Sadece güneşin bu olduğunu düşün. Sonra bunun A ile çarptığını düşün. 1080 ile 1080'i çarptığını düşün. İçine Merkür'ü koy. 1080, 1080, 1080 çarp. Ne kadar sonsuz, sınırsız bir potansiyelin var. Yani